Merhaba arkadaşlar. Bugün pankek yapıyoruz.
Herkese merhabalar. Deniz bugün pankek yapıyor. Size özel pankek tarifimizi vereceğiz. Burada malzemelerimiz hazır. Şimdi Deniz, başlayabilirsin.
Tamam.
Başlayabilirsin. Önce ne yapıyoruz? Deniz daha önceden yaptığı için pankek yapmasını biliyor zaten. Ne yapıyoruz Deniz önce?
Yumurta koyuyoruz.
Evet. Hadi bakalım yumurtaları koy.
Ay.
Dikkatlice ama. Evet. Önce yumurtaları koyuyoruz. Hepsini.
Az mı kaydı?
Yok, hepsini koydun.
Çırp çırp çırp.
Evet, Deniz şimdi çırpmaya başladı yumurtaları.
Çırp çırp çırp.
Deniz şimdi şekerini de koysak, beraber çırpsak olur mu?
Hayır.
Tamam, önce Deniz yumurtaları çırpmaya karar verdi.
Şimdi süt koyuyoruz.
Hayır, süt koymuyoruz. Önce şeker koyuyoruz.
Tamam, sakın su.
Şeker şu pembe şeydeki, pembe bu. Dök şekerin hepsini. Aferin Deniz'e ya. Deniz çok başarılı. Heh, şekeri de koyuyoruz. Değil mi? 4 kaşık toz şeker. Şimdi iyice karıştırıyoruz.
Çok şekerli su.
Şimdi karıştırıyoruz Denizciğim.
Tamam, şuna bak gidelim.
Evet, karıştır, karıştır, karıştır. Şunu da alayım ben. Karıştır, karıştır, karıştır. Aferin sana ya. İyice karıştırıyoruz. Yani iyice çırpmamız gerekiyor değil mi Deniz? Bize anlat biraz. Deniz şimdi iyice çırptı onu. Sütünü de koyabilirsin Deniz. Evet, dikkatli. Önemli değil.
Patakıyor.
<laughs> Bir su bardağı da şey yapıyoruz.
Bitti.
Süt koyuyoruz.
Şimdi sana nereye?
Tamam. Onu da iyice karıştırıyoruz Deniz. Yavaş yavaş. Evet. İyice karıştırıyoruz. Sen anlatsana.
İde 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 ide.
Evet. Nasıl yapıyoruz? Deniz?
Ama nasıl?
Aha, iyice karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Yavaş yavaş.
Ve karıştırıyorum süt koyup.
Tamam, aferin Deniz'e. Hı. Şimdi Deniz unu koyabilirsin. Heh, koy kızım. Hepsini boşaltıyoruz. Evet. Boşalt boşalt hepsini. Tamam. Şimdi vanilya ve kabartma tozunu da koyabilirsin. Tamam. Tamam. Şimdi 2 bardakta ne? 2 bardakta un koyuyoruz. Vanilya ve kabartma tozunu da koyuyoruz.
Ay!
Diğer ununu da boşaltabilirsin. Biz bunları hazırlamıştık. Ölçüp. Tamam. Şimdi onu güzelce karıştırıyoruz. Yavaş yavaş. <laughs> Deniz nasıl?
Güzel oldu.
Pankek yapmak güzel değil mi?
Çok güzel oluyor.
Evet, aferin sana.
Bugün yine kurabiye yapayım mı?
Tamam, yaparız. Şimdi pankek yapıyoruz.
Ben bir fikir buldum. Bugün.
Şimdi karıştırdık biz. Pankek hamurumuzu iyice karıştırdık ve oldu.
Oldu.
Şu an pişirmeye şöyle gösterelim. Şimdi pişirmeye hazır değil mi Denizciğim?
Dökelim kaşık aldım.
Şimdi onu böyle bir pankek tavasında ne yapacağız? Ben pankek tavasında...
Merhaba arkadaşlar, bugün pankek yiyeceğiz.
<laughs> Evet. Şimdi Deniz o kadar güzel yapmış ki çok güzel pişirirken çok güzel kabardı. Şöyle pankeklerimizi gösterelim mi? Arkadaşlarla bu Deniz'in tarifiyle pankek yapabilirsiniz değil mi?
Bak çok güzel, bakın.
Evet, şimdi Deniz sürebilirsin bir tanesine. Deniz kakaolu fındık kreması sürüyor pankekine. Öyle gerçekten çok güzel oluyor değil mi Deniz? Evet. Şimdi biz tadına bir bak bakalım Denizciğim.
Hayır ya.
Ya o kadar güzel çırpmışsın ki çok güzel kabardı. Böyle gösterelim arkadaşlara. Değil mi Deniz?
Çok güzel.
Bir de tadına bak bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyor? Nasıl olmuş Deniz? Nasıl olmuş Deniz? Deniz pankekin tadına baktı.
Çok güzel olmuş.
Tamam. Şimdi ne yapalım?
Güle güle diyelim herkese.
Güle güle.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi
Ve kanalımıza abone olmayı da.
abone unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.